Sevgili seyirciler, bu hafta olacak o kadar da konuk enflasyonu var. Sağ tarafta kimin malı daha büyük kavgasına tutuşmuş Özer Çiller ve Turgut Yılmaz. Sanat tarafında Nadide Memeli, Nadide Sultan. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Efendim nedir aranızdaki mevzu? Bu bana haddini bilmeden zengin diyor Levent Beyciğim. Halbuki kendisi daha zengindir. Kirli çıkıdır, kirli siyaset zenginidir bu. Bana zengin diyen Dilber Hanım'ın zengin değil mi? Enişte diyorlar sana, Sabancı dengin değil mi? Hakikaten var mı o kadar malınız? Yok efendim, o kadar yok. Şu kadar, ancak şu kadar. İnsan kendi malını bilmez mi Levent Beyciğim? Ben bu kadarını bile kolay edinmedim efendim. Hiçbir şeyim yoktu benim. Düşünün, bir soyadım bile yoktu. Tansu'dan aldım. Onu biliyoruz. Bir de o zamanın parasıyla dört yüz altmış yedi bin lirasını almışsınız. Evet aldım. Onda para, bende akıl vardı. Sonra onda siyaset, bende fırsatlar oldu. Derken Allah yürü ya kulum dedi. Emir büyük yerden <laughs> uymamak olmaz. Geldik bugünlere. <laughs> Benim ailem daha fakirdi bir kere. Babamlar savaş zamanında süpürge tohumu yiyorlarmış. Biz mısır püskülü, ağaç kabuğu, masa bacağı filan yedik. Öylesine fakirdik. Biz de yedik efendim, biz de her boku yedik. Öyle fakirdim ki benim fakirlikten babam bile yoktu efendim. Hatta hiç unutmam. Amerika'nın New Jersey'sinde mi, Las Vegas'ında mı, geçmiş gün yalan olmasın. Dolaşıyoruz Tansu'yla ikimiz çıtı pıtı gidiyoruz. <laughs> Canımız kola çekti Levent Beyciğim. Ne acıdır ki cebimizde kola parası bile yoktu. Şıngır şıngır bozuk para. Geçmiş olsun, çok üzüldüm. Geçmiş geçmiştir. Ee, Nadide Sultan, sen ne diyorsun bu mal konusuna?
Benim malım meydanda Levent Bey.
<laughs> Ne kadar yanlış, öyle meydanda bırakma. Kasaya yatır, repo yap ya da ver bana çalıştırayım, sahayım.
Çok isteyen oldu ama vermedim. Ama sizlerle takasa girmek için buraya geldim.
Oraya sonra geleceğiz. Sen nasıl edindin bu malları? Fakirlik çektin mi?
Çekmez miyim Levent Bey? İnanın on üç yaşına kadar meme fakiriydim ben. Hatta bende hiç yoktu da anneminkinden emiyordum. Sonra da Allah bana büyü ya kulum dedi, böyle oldu.
Peki Nadide, sanatçı olmasaydın ne olurdu?
Olmasaydım da olurdu. Hem ben zirvedeyken bırakacağım bu işi. Pörsüyünce bırakacağım. O zaman süt annesi, süt ninesi, bilemediniz süt güğümü olacağım.
Peki seni kim keşfetti?
Şimdi şöyle oldu Levent Bey. Ben bir gün dam üstünde un eliyordum. Oradan geçmekte olan bir yapımcı beni keşfetti. Sonra plak, kaset derken bugünlere kadar geldim. Ama bu noktaya gelene kadar da çok şeye göğüs gerdim.
O göğüsler bende olsa ben de gelirim vallahi. Peki dönelim size. Şimdi kamuoyunun merak ettiği şu. İkinizin de başbakan yakını var. Sizin servet yapmanızda bunun bir etkisi var mı yoksa bu bir tesadüf mü? Aksi tesadüf. Mesut abim yoluma çıkmasaydı ben şimdi Brunei Sultanımdan daha zengin. Hatta Brunei Sultanı olurdum. Nadide Sultan da sultanım olurdu. Beni de Tansu yakmıştır efendim. Zaten ben Mesut'u yeterince tanımam. Uzaktan kardeşim olur. Televizyonda gördüm bir iki. İşleri çok, görüşemiyoruz bile. Şimdi gelelim şu takas mevzuna. Malları karşılıklı takas etmeye var mısınız yok musunuz?
Ben varım. Ama sadece birini veririm. Biri bende kalsın. Lazım oluyor.
Şimdi Levent Bey ben takasa varım ama karısının mallarını da çıkartacak, göreceğiz. Karımı karıştırma, mallarını karıştırma. Karın Türkiye'yi karıştırdı. Biz onun mallarını karıştırmışız çok mu? Sen karımdan önce kendi abine bak. Ne ayak lan abin Kültür Bakanı oldu, Dışişleri Bakanı oldu, Başbakan oldu. Onun döneminde yolsuzluk diz boyu oldu. Hiçbir yolunu bulmadı. Bulmamış gibi yaptı. Arada sen de buldun yolunu. Buldunuz buluyorsunuz. Bırak lan! Levent Beyciğim ben kendisini muhatap almıyorum. Cevap bile vermeyeceğim. Abimi çağırın lan. Sen kimsin de bana şekil yapıyorsun lan? Hı? Ulan ters ters hareketlenme. Benim kofrayı elektrikleme. Biz eli maşalıyız, Kasımpaşalıyız. Dakota'dan aşağı Kasımpaşa. Malın kadar konuş. Ampul. Müsait bir gün hatırlat da ananas aldırayım. Yani ananas diyorum alayım. Yersin. Aldırma gönül aldırma ama ben aldırayım, senin mala mülke daldırayım. Çüş, ağır ol. Senin bacanağına bacağım kadar mevki veren zihniyete tur attırayım. Ulan yarma, dal budak. Kakalak. Var ulan malın, var. Ne saklıyorsun? Var ulan, senden mi saklayacağım? Var benim malım. Senin varsa benim de var anasını satayım. Kaç paralık adamsın sen be? Birkaç trilyonluk adamım. Amerika'da eyaletim var benim. Almanya'nın Vestfalya bölgesi benim Claudia'nın üstüne kayıtlı. Senin kaç köşkün var lan? He? Beş, beş köşküm var benim. Yalın var mı yalın? Yalın var. Bir zamanlar yalım erezim de vardı. Yatım var, denge bir iki üç tane. Dengesiz herif. Benim de katım var, üç yüz otuz üç tane. Yaz gelince adadayım. Üç adam bir kuş adam var. Abi kaç dönüm arazim var ondan haber ver sen bana. Dünya kadar malın olacağına fındık kadar tarlan olsun. Benim tarlamdan petrol çıktı. Bende bir araba var, deposu full, ne haber? Konuşma, konuşma. Senin altın dişin var mı lan? He? Sen altın dişi göster ha. Bende iki tane altın diş var.
Porselen morselen. Bende otuz dört tane diş var. İnanmazsan gel say bak. Ha. Efendim zenginin malı züğürdün çenesini yorar derler ama sizin malınız gene sizin çenenizi yoruyor. Vatandaş ekmek derdindeyken, ne yiyeceğim diye düşünürken siz burada birbirinizi yiyorsunuz. Şimdi ben bir takas önereceğim size. Sizin yaşamınızı vatandaşın yaşamıyla değiştirsek, takas etsek ne dersiniz? Yok, ben almayayım. Bu kader bize kısmetmiş. Ben de almayayım. Nadide bu sabaha kadar sürer. İyisi mi sen bize bir şarkı oku. O halde var mısınız birer şarkı söylemeye?
Turgut.